Uyumadın mı kız?
Ha. Heyecan içinde seni bekliyordum hayatım.
Hala küs müyüz? Pes doğrusu vallahi. Pes doğrusu ya.
Ne pişkin bir adamsın sen ya.
E ne yaptım ki ben?
Daha ne yapacaksın? Rezil rüsva ettin herkese bizi. Ya alt tarafı bir spor yaptık. Mahallede katliam çıkardın.
Çıkarırım tabii kardeşim. Allah Allah. Ben gidip onların karısına bakıyor muyum spor yaparken? Onlar da bakmayacaklar.
Ben zaten bıraktım sporu falan.
Hakikat mi diyorsun? Bırak tabii hayatım. Ben seni böyle bıngıl bıngıl seviyorum. Etli olacak biraz kadın dediğin. O ne öyle kara kuru?
<laughs> Ne manyaksın sen ya. <laughs>
Barıştık mı?
Tamam, mecburen barıştık. Ama bak, yüz kilo olursam sakın bana kızma.
Yüz kilo mu?
yüz elli de olur.
Yuh deve.
Ya spor salonuna gitmeyen kadınlar hemen kilo alır hayatım.
Hayatım ben senin spor salonuna gitmene bir şey demiyorum ki. Siz cümbür cemaat gidiyorsunuz. E cümbür cemaat gittiğiniz zaman da bana tuzluya patlıyor yani. Mevzu o. Kimse elini cebine atmıyor. Herkeste akrep var. Ben anlamadım bu işi.
Merak etme, o taytları da hepsini attım.
Ha güzel. Bak buna sevindim işte. Öyle daracık şeyler giyip hatlarını belli etme hayatım. Sonra ben sinirli adamım. Gördün yani. Bol bir eşofman giy, giy evin önünde ne yapıyorsan yap ya. Çık dışarı istediğin sporu yap. Hem dışarıda hava alacaksın, atmosferi koklayacaksın. Öyle spor salonuna falan gidilmez. Koşu bantının üstünde kilo alırsın ya. Yolda yürü.
Tamam. Bak evin önünde yapacağım ama bana kızmak yok, tamam mı?
Yok niye kızayım yavrum ya? Ben öyle, yani ben gerizekalı mıyım, deli miyim ben yani? Ayıp ediyorsun. Çık yap istediğin zaman yap, beni ilgilendirmiyor. İstiyorsan bu gece başla.
A- Aslan, deli misin? <laughs> Yani gece gece bu saatte <laughs> spor mu yapılır?
E ne olacak yavrum? Dışarı çıkmazsın, yatakta başlarız.
Nasıl yani? Ay,
Bir tanem sen kalori vermek istemiyor musun? Ben de sana kalorinin tarifçesini anlatayım. Bak yavrum güreş tutarız yatakta.
ay hayatım ben utanırım.
Ne utanıyorsun kızım? Atasporumuz bizim. Güreşten utanılır mı yani? Bak göstereceğim hareketlerle en az altı yüz kalori verirsin. Sen hiçbir güreşçinin göbeklisini gördün mü? Hepsi böyle vücutlu. Sen istemiyor musun adele yapmayı? Bak şimdi dön, ben sana bir silkme hareketi göstereceğim, aklın gidecek. Dön dön bak şöyle ters dön. Bak kalk bir dakika. Önce silkmeyi göstereceğim. Arkasından bir de minder, minder şeyi yaparım ben yerde.
Hı hı.
Tamam mı? Üstüne çıkacağım ama. Taşır mısın?
Ay bilmiyorum. Ya yoruluruz.
Yorulursun tabii. Aylardır üstüne çıkmadım ki hayatım. Ne yapayım? Yanlış anlama yani. Tamam elbiselerimizi de yapacağız zaten.
Hı.
Araya istiyorsan yastık da koyayım. Rahatla. Ha. Şimdi bak ilk omuzu böyle aldık ya şuradan. Bak dur. Şöyle yapınca dur bak.
Aslan! Aslan!
Yavrum bağırma, millet yanlış anlayacak ya.
Ah, ah, kolum, kolum.
Ha?
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.